Bediüzzaman Said Nursi'nin Afyon hapishanesinde tecrid-i mutlaktayken talebelerine yazdığı mektuplardan bazı kısımlar. Bismihi Subhaneh. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizi taziye değil, belki tebrik ediyorum. Madem kader-i ilahi bizi bu üçüncü medrese-i Yusufiye'ye bir hikmet için sevk etti ve bir kısım rızkımızı bize burada yedirecek ve rızkımız bizi buraya çağırdı ve madem şimdiye kadar kat'î tecrübelerle "Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum" sırrına inayeti ilahiye bizi mazhar etmiş ve madem Medrese-i Yusufiye'deki yeni kardeşlerimiz herkesten ziyade nurlardaki teselliye muhtaçtırlar ve adliyeciler memurlardan ziyade nur kaidelerine ve sair kutsi kanunlarına ihtiyaçları var ve madem nur nüshaları pek kesretle hariçteki vazifenizi görüyorlar ve fütuhatları tevakkuf etmiyor ve madem burada her bir fani saat baki ibadet saatleri hükmüne geçer, elbette biz bu hadiseden mezkur noktalar için kemali sabır ve metanet içinde mesrurane şükretmemiz lazımdır. Denizli hapsinde teselli için yazdığımız bütün o küçük mektupları size de aynen tekrar ederim. İnşallah o hakikatli fıkralar sizi de müteselli ederler. SaidNursi. Bismihi Subhaneh. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela, benim şahsıma edilen eziyet ve ihanetlerden müteessir olmayınız. Çünkü Risaleinur'da bir kusur bulamıyorlar, onun bedeline benim ehemmiyetsiz ve çok kusurlu şahsımla uğraşıyorlar. Ben bundan memnunum. Risaleinur'un selametine ve şerefine binler şahsi elemler, belalar, tahkirler görsem, yine müftehirane şükretmek, nurdan aldığım dersin muktezasıdır ve onun için bana bu cihette acımayınız. Saniyen, pek geniş ve şiddetli ve merhametsiz bu taarruz ve hücum, şimdilik yirmiden bire indi. Binler haslar yerinde birkaç zat ve yüz binler alakadarlar bedeline mahdut birkaç yeni kardeşleri topladılar. Demek inayet-i ilahiye ile pek hafif bir surete çevrilmiş.
Salisen, İnayet-i Rabbaniye ile iki sene aleyhimizde plan çeviren sabık vali defoldu ve aleyhimizde pek ziyade evhamlandırılan dahiliye vekilinin hemşehriliği ve nesilce cetleri ziyade dindarlık cihetiyle bu dehşetli hücumu pek çok hafifleştirdiğine kuvvetli bir ihtimal var. Onun için meyus olmayınız ve telaş etmeyiniz. Rabian, pek çok tecrübeler ve hadiselerle kat'î kanaat verecek bir tarzda Risaleinur'un ağlamasıyla ya zemin titriyor veya hava ağlıyor. Gözümüzle çok gördüğümüz ve kısmen mahkemede dahi ispat ettiğimiz gibi, tahminimce bu kış emsalsiz bir tarzda yaz gibi bidayette gülmesi, Risaleinur'un perde altında teksir makinesiyle gülmesine ve intişarına tevafuku, her tarafta taharri ve müsaadere endişesiyle tevakkufla ağlamasına, birdenbire kış dehşetli hiddeti ve ağlamasıyla tetabuku, kuvvetli bir emaredir ki, hakikat-ı Kur'aniyenin bu asırda parlak bir mucize-i kübrasıdır. Zemin ve kainat onunla alakadar. SaidNursi. Bismihi Subhaneh. Aziz Sıddık kardeşlerim, garip ve latif bir halimi beyan etmek lazım geldi. Bir zaman meşhur bir allameyi harbin müteaddit cephesinde cihada gidenler görmüşler. Ona demişler. O da demiş, bana sevap kazandırmak ve derslerimden ehli imana istifade ettirmek için benim şeklimde bazı evliyalar benim yerimde işler görmüşler. Aynen bunun gibi Denizli'de camilerde beni gördükleri, hatta resmen ihbar edilmiş ve müdür ve gardiyana aksetmiş. Bazılar telaş ederek, kim ona hapishane kapısını açıyor demişler. Hem burada dahi aynen öyle oluyor. Halbuki benim çok kusurlu, ehemmiyetsiz şahsiyetim, pek cüz'i bir harika isnadına bedel, Risaleinur'un harikalarını ispat edip gösteren Sikke-i Gaybi mecmuası, yüz derece, belki bin derece ziyade nurlara itimat kazandırır ve makbuliyetine imza basar. Hususan nurun kahraman talebeleri, hakikaten harika halleri ve kalemleriyle imza basıyorlar. SaidNursi. Bismihi Subhaneh. Aziz Sıddık kardeşlerim, Risaleinur benim bedelime sizlerle görüşür, derse müştak yeni kardeşlerimize güzelce ders verir. Nurlarla ya okumak veya okutmak veya yazmak suretindeki meşguliyet, tecrübelerle kalbe ferah, ruha rahat, rızka bereket, vücuda sıhhat veriyor. Şimdi Hüsrev gibi nur kahramanı size ihsan edildi. İnşallah bu Medrese-i Yusufiye dahi Medresetü Zehra'nın bir mübarek dershanesi olacak. Ben şimdiye kadar Hüsrev'i ehli dünyaya tam göstermiyordum, gizlerdim. Fakat neşredilen mecmualar onu ehli siyasete tamamıyla gösterdi, gizli bir şey kalmadı. Onun için ben onun iki üç hizmetini has kardeşlerime izhar ettim. Hem ben hem o daha gizlemek değil, lüzum ise aynı hakikat beyan edilecek. Fakat şimdilik karşımızda hakikati dinleyecekler içinde dehşetli ve tezahür etmiş iki muannit hem zındıka hem komünist hesabına, biri Emirdağ'ında malum olmuş, biri de burada, gayet dessasane aleyhimizde iftiralarla memurlarını ürkütmeye çalışıyorlar. Onun için biz şimdilik çok ihtiyat edip telaş etmemek ve inayet-i ilahiyenin imdadımıza gelmesini tevekkülle beklemek lazımdır. SaidNursi. Bismihi Subhaneh. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben hem Risale-i Nur'u, hem sizleri, hem kendimi, Hüsrev ve Hıfzı ve Bartınlı Seyyid'in kıymettar müjdeleriyle hem tebrik hem tebşir ediyorum. Evet, bu sene hacca gidenler, Mekke-i Mükerreme'de Nur'un kuvvetli mecmualarını büyük alimlerin hem Arapça hem Hintçe tercüme ve neşre çalışmaları gibi Medine-i Münevvere'de dahi o derece makbul olmuş ki, Ravza-i Mutahhara'nın makber-i saadeti üstünde konulmuş. Hacı Seyyid kendi gözüyle Asa-yı Musa mecmuasını kabri Peygamberi aleyhissalatu vesselam üzerinde görmüş. Demek makbul-ü nebevi olmuş ve Rıza-i Muhammedi aleyhissalatu vesselam dairesine girmiş. Hem niyet ettiğimiz ve buradan giden hacılara dediğimiz gibi, nurlar bizim bedelimize o mübarek makamları ziyaret etmişler.
Hadsiz şükür olsun, Nur'un kahramanları bu mecmuaları tashihli olarak neşretmeleriyle pek çok faydalarından birisi de, beni tashih vazifesinden ve merakından kurtardığı gibi, kalemle yazılan sair nüshalara tam bir mehaz olmak cihetinde yüzer tashihçi hükmüne geçtiler. Cenab-ı Erhamur Rahim'in o mecmuaların her bir harfine mukabil, onların defteri hasenatlarına bin hasene yazdırsın. Amin. SaidNursi. Bismihi Subhaneh. Aziz Sıddık kardeşlerim ve hapis arkadaşlarım. Evvela, sureten görüşmediğimizden merak etmeyiniz. Bizler manen her zaman görüşüyoruz. Benim ehemmiyetsiz şahsıma bedel, Nur'dan elinize geçen hangi risaleyi okusanız veya dinleseniz, benim adi şahsım yerine Kur'an'ın bir hadimi haysiyetiyle benimle o risale içinde sohbet edersiniz. Zaten ben de sizinle bütün dualarımda ve yazılarınızda, alakanızda, hayalimde görüşüyorum ve bir dairede beraber bulunmanızdan her vakit görüşüyoruz gibidir. Tekrar ediyorum. Ve bir dairede beraber bulunmamızdan her vakit görüşüyoruz gibidir. Saniyen, bu yeni Medrese-i Yusufiye'deki Risaleinur'un yeni talebelerine deriz. Kuvvetli hüccetlerle, hatta ehli vukufu da teslime mecbur eden işareti Kur'aniye ile Nur'un sadık şakirtleri imanla kabre girecekler. Hem şirket-i maneviye-i nuriyenin feyziyle her bir şakirt derecesine göre umum kardeşlerinin manevi kazançlarına ve dualarına hissedar olur. Güya adeta binler dille istiğfar eder, ibadet eder. Bu iki fayda ve netice, bu acip zamanda bütün zahmetleri, sıkıntıları hiçe indirir. Pek çok ucuz olarak o iki kıymettar kârları sadık müşterilerine verir. SaidNursi. Bismihi Subhaneh. Aziz Sıddık kardeşlerim, Afyon Müdafaanamesinin hem bize, hem bu nurlara, hem bu memlekete, hem alemi İslam'a alakadar ehemmiyetli hakikatleri var. Herhalde bunu yeni hurufla beş on nüsha çıkarmak lazımdır, ta Ankara makamatına gönderilsin.
Bizi tahliye ve tecziye etseler de hiç ehemmiyeti yok. Şimdi vazifemiz o müdafaattaki hakikatleri hem hükümete, hem adliyelere, hem millete bildirmektir. Belki de kader-i ilahinin bizi bu dershaneye sevk etmesinin bir hikmeti de budur. Mümkün olduğu kadar çabuk makineyle çıksın. Bizi bugün tahliye etseler, biz yine onu bu makamata vermeye mecburuz. Sizi aldatıp tehir edilmesin. Artık yeter. Aynı mesele için on beş senede üç defa bu eşeddi zulüm ve bahaneler ve emsalsiz işkencelere karşı son müdafaamız olsun. Madem kanunen kendimizi müdafaa etmek için sabık mahkemelerde makineyi bize vermişler, tekrar ediyorum. Madem kanunen kendimizi müdafaa etmek için sabık mahkemelerde makineyi bize vermişler, burada o hakkımızı bizden hiçbir kanunla men edemezler. Eğer resmen çare bulmadınızsa, hariçten bizim avukat her şeyden evvel bunun makineyle beş nüshasını çıkarsın, hem sıhhatine çok dikkat edilsin. SaidNursi. Bismihi Subhaneh. Aziz Sıddık kardeşlerim, bugün benim pencerelerimi mıhlamalarının sebebi mahpuslarla muarefe ve selamlaşmamaktır. Zahirde başka bahane gösterdiler. Hiç merak etmeyiniz. Bilakis benim ehemmiyetsiz şahsımla meşgul olup nurlara ve talebelerine çok sıkıntı vermediklerinden, benim cidden ve kalben onların şahsımı ihanetler ve işkencelerle tazip etmeleri, nurların ve sizlerin bedeline olduğu ve bir derece nurlara ilişmemeleri cihetinde memnunum ve sabır içinde şükrederim, merak etmiyorum. Siz dahi hiç müteessir olmayınız. Gizli düşmanlarımız, memurların nazarı dikkatini şahsıma çevirmesinden, nurların ve talebelerinin selamet ve maslahatları noktasında bir inayet ve bir hayır var diye kanaatim var. Bazı kardeşlerimiz hiddet edip dokunaklı konuşmasınlar, hem ihtiyatla hareket etsinler ve telaş etmesinler, hem herkese bu meseleden bahis açmasınlar. Çünkü safdil kardeşlerimiz ve ihtiyata daha alışmayan yeni kardeşlerimizin sözlerinden mana çıkaran casuslar bulunur, habbeyi kubbe yapar, ihbar edebilir. Şimdi vaziyetimiz şaka kaldırmıyor. Bununla beraber hiç endişe etmeyiniz. Biz inayet-i ilahiye altındayız ve bütün meşakkatlere karşı kemali sabırla, belki şükürle mukabele etmeye azmetmişiz. Bir dirhem zahmet, bir batman rahmet ve sevabı netice verdiğinden şükretmeye mükellefiz. SaidNursi.
Bismihi Subhaneh. Aziz Sıddık kardeşlerim, iki ehemmiyetli sebep ve bir kuvvetli ihtara binaen, ben bütün vazifeyi müdafaatı buraya gelen ve gelecek nur erkanlarına bırakmaya kalben mecbur oldum. Hususan H, R, T, F, S. Hüsrev, Re'fet, Tahir, Feyzi, Sabri. Birinci sebep, ben hem sorgu dairesinde hem çok emarelerden kat'î bildim ki, bana karşı ellerinden geldiği kadar müşkülat yapmaya ve fikren onlara galebe etmemden kaçmaya çalışıyorlar ve resmen de onlara işar var. Güya ben konuşsam, mahkemeleri ilzam edecek derecede ve diplomatları susturacak bir iktidar-ı ilmi ve siyasi göstereceğim diye benim konuşmama bahanelerle mani oluyorlar. Hatta sorguda bir suale karşı dedim, tahattür edemiyorum. O hakim taaccüp ve hayretle dedi, senin gibi fevkalade acip zekavet ve ilim sahibi nasıl unutur? Onlar Risaleinur'un harika yüksekliklerini ve ilmi tahkikatını benim fikrimden zannedip dehşet almışlar. Beni konuşturmak istemiyorlar. Hem güya benimle kim görüşse birden Nur'un fedakar bir talebesi olur. Onun için beni görüştürmüyorlar. Hatta Diyanet Reisi dahi demiş, kim onunla görüşse ona kapılır. Cazibesi kuvvetlidir. Demek şimdi işimi de sizlere bırakmaya maslahatımız iktiza ediyor. Ve yanınızdaki yeni ve eski müdafaatlarım benim bedelime sizin meşveretinize iştirak eder, o kâfidir. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, bugün manevi bir ihtarla sizin hesabınıza bir telaş, bir hüzün bana geldi. Çabuk çıkmak isteyen ve derdi maişet için endişe eden kardeşlerimizin, hakikaten beni müteellim ve mahzun ettiği aynı dakikada bir mübarek hatırayla bir hakikat ve bir müjde kalbe geldi ki, beş günden sonra çok mübarek ve çok sevaplı ibadet ayları olan şuhur-ı selase gelecek. Her bir hasenenin sevabı başka vakitte on ise, Recep-i Şerif'te yüzden geçer, Şaban-ı Muazzam'da üç yüzden ziyade ve Ramazan-ı Mübarek'te bine çıkar ve Cuma gecelerinde binlere, Leyle-i Kadir'de otuz bine çıkar.
Bu pek çok uhrevi faydaları kazandıran ticaret-i uhreviyenin bir kutsi pazarı ve ehli hakikat ve ibadet için mümtaz bir meşheri ve üç ayda seksen sene bir ömrü ehli imana temin eden şuhur-ı selaseyi, böyle bire on kar veren Medrese-i Yusufiye'de geçirmek, elbette büyük bir kârdır. Ne kadar zahmet çekilse aynı rahmettir. İbadet cihetinde böyle olduğu gibi, nur hizmeti dahi nispeten, kemiyet değilse de keyfiyet itibarıyla bire beştir. Çünkü bu misafirhaneye mütemadiyen giren ve çıkanlar, nurun derslerinin intişarına bir vasıtadır. Bazen bir adamın ihlası, yirmi adam kadar fayda verir. Hem nurun sırrı ihlası, siyasetkârane kahramanlık damarını taşıyan, nurun tesellilerine pek çok muhtaç bulunan mahpus biçareler içinde intişarı için bir parça zahmet ve sıkıntı olsa da ehemmiyeti yok. Ve derdi maişet ciheti ise zaten bu üç ay ahiret pazarı olmasından her biriniz çok şakirtlerin bedeline, hatta bazınız bin adamın yerinde buraya girdiğinden, elbette sizin harici işlerinize yardımları olur diye tamamıyla ferahlandım ve bayrama kadar burada bulunmak büyük bir nimettir bildim. SaidNursi.